Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ona yardım edenin kim olduğunu öğrenmemiz lazım. İçten içe böyle hep bir öfkeli. Abim geldi, abim gibi davranmıyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Cihan'ın parasını alamayınca yeni bölümde Nusret şirkete gitti. Metin Mina ile konuştuktan sonra Melih ve Sinem arasında bir bağlantı olmasından şüphelendi. Cihan Metin'in davranışından şüphelenerek kardeşinin kızgın olduğunu söyledi. Cihan Metin'in öfkesinin nedenini anladığını söyleyecek ancak Metin 8 senedir birlikte yaşayamayacağı pek çok şey olduğunu ve Cihan'ın bunu asla anlamayacağını söyledi. Cihan Metin'e yardım etmek için 8 yıldır Metin'e kim yardım etti onu bulmak istiyor. Lütfen iyi kalpli Cihan için ve abisi Metin tarafından zarar görmemesi için yorumlar kısmına bolca mavi boncuk ve kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Ne yazık ki Sıla Engin'i kullanarak Develioğlu'nun ailesiyle yaklaşmaya çalışıyor. Cihan Metin'in kızdığını söylediğinde Sıla mutluydu. Metin kızının büyüdüğünü göremediği için çok öfkeli. Metin de Sinem'i kaybettiğini düşünüyor. Bu yüzden Metin herkese kızıyor. Metin'in Cihan'a bıraktığı malların bir kısmı Beyza'ya verilmeyince Nusret çılgına döndü. Nusret şirkete geldi ve Cihan'dan hesap vermesini istedi. Ama Nusret önünde Metin'i görünce döndü kaldı. Metin polise Nusret ve Mukadder'in neler yaptığını anlatmalıdır. Metin intikam almak için Hançer'e veya Cihan'a zarar vermemelidir. Siz de benim gibi düşünüyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Nusret Cihan'ın servetini alamadığı için kızacak. Nusret Metin'le buluştuğunda Nusret paniğe kapılacak. Ancak Metin Mukadder'e söylediği gibi hiçbir şeyi hatırlamıyormuş gibi yapacak. Nusret istediği tüm parayı almak için harekete geçecek. Nusret Metin'in geçmişi hatırlamasını istemeyecek ve Nusret Metin'i bundan sonra ortadan kaldırmak, onu öldürmek isteyecek. Nusret ve Beyza istedikleri paraları alamadıkları için Hançer ve Cihan'a tekrardan sorun çıkarmaya başlayacaklar. Peki arkadaşlar, sizce yeni bölümde neler olacak? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni analizlerde en kısa sürede tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.